Türkiye envai çeşit psikolojik saldırıyla mücadele etmiş bir ülke. Geçmişte bu saldırılarda ya derin yaralar aldık ya da yenildik. Yenilmesek de içeride birbirimizi yedik. Biz içeride birbirimize girerken planı yapanlar bizi seyredip bayram ettiler. Gezi Parkı bahanesiyle başlayan eylemler zincirinin karakterine bakarsak o filmi bir kere daha seyrediyoruz. Önce dışarıdan bir bakalım. Fransa'da yirmi yedi Ekim iki bin beşte başlayan ve on bir gün süren Paris'teki azınlık başkaldırısına karşı Sarkozy hükümeti nasıl davranmıştı? Fransız polisi eylemcilere çiçek demeti ve pasta börekle mi gitmişti? Biber gazı yerine Paris parfümü mü sıkmıştı? Arap Baharı'ndan etkilenerek on yedi Eylül iki bin on birde A B D'de başlayan Wall Street'i işgal et eylemleri çok kitlesel ve barışçıl eylemler olduğu halde A B D medyası ve uluslararası medya nasıl davranmıştı? Eylemin büyüklüğüne rağmen eylem büyük medya kuruluşlarında fazla yer almadı. Aksine zaman zaman bu yayın kuruluşları tarafından kötü gösterilmek için eylemcilere Nazi, komünist, seks bağımlısı gibi sözler sarf edilmişti. Aynı medya Türkiye'deki eylemleri Türk Baharı şeklinde vermeye çalışıyor. Daha geçen hafta Kuzey İrlanda'da yapılacak G sekiz toplantısına karşı Londra'da yapılan eylemlere İngiliz polisi nasıl davranıyordu? İngiliz polisi eylemcilere aşırı derecede orantısız şiddet kullanırken bu konuları küçük haber olarak veren İngiltere medyası aynı günlerde Türkiye'deki eylemleri abartarak ve hatta çarpıtarak, kışkırtarak veriyordu. Önceki hafta Almanya'yı sel götürdü. Almanya büyük bir felaketin eşiğinden döndü. Türkiye'de duyan oldu mu? Almanya medyası bu durumu küçük haberler şeklinde verirken aynı günlerde Türkiye'deki eylemleri sanki savaş oluyormuş gibi veriyordu. Alman derin devletinin operasyonuyla öldürülmüş olan on Türk'ün hesabını veremeyen, evleriyle birlikte yakılan vatandaşlarımızın katlini hala açıklayamayan Almanya'nın Başbakanı Angela Merkel, Türkiye polisinin Gezi Parkı'na yaptığı müdahaleyi izleyince dehşete düşmüş. Hatun korkunç dediği görüntüler nedeniyle hala şoktaymış. Türkiye'de hükümetin yaptıkları onların ifade özgürlüğü olarak adlandırdıkları ideallere uymuyormuş. Angela Hanım keşke iki bin beşte Paris'te ifade özgürlüğünü kullanmaya çalışan insanlara da böyle destek verseydi. Ne güzel olmaz mıydı? Demek ki Alman askerlerinin Afganistan'da katlettiği Afganlardan daha dehşetengiz bir durum var İstanbul'da. Acaba İstanbul'da o ifade özgürlüğünü kullananlar aynı şekilde Berlin'de de bu özgürlüğün bir kısmını kullansalar Angela Merkel bu eylemcilere polisin silahına taktığı çiçekleri gönderirdi değil mi?
Bizim medya ne yapıyor? A B D ve Avrupa demokrasisine metiyeler dizen medyamız, esnafın iş yerini harabeye çeviren, kaldırımları ve kamu mallarını yakıp yıkan, başka düşünceden olan insanlara her türlü küfür ve hakareti savuran güruhların yaptıklarını bir demokrasi mücadelesi veya spor müsabakası şeklinde ve naklen veriyor. Peki kimdi bu masum kalabalıklar? Farklı düşüncelere hiç tahammülü olmayan, demokrasi talep edip ama kesinlikle seçimin meşruiyetini tanımayanlar, demokratik seçimle geleni darbeyle indirenleri savunanlar, özgürlük istediğini söyleyip vesayeti dayatanlar, Gezi Parkı eylemi yapıp ne istiyorsun kardeş denildiğinde hükümetin dış politikasını değiştirme talebinde bulunanlar, çevre deyip çevreyi katledenler, demokrasi deyip demokrasi deyip demokrasiyi dar ağacında sallandıran zihniyetin savunucuları, hükümet bölücülerle anlaşıyor, memleketi satıyor deyip o örgütün bayrağını tapındıkları Atatürk heykeline taktıranlar. Boğaz'daki üçüncü köprüye adı verildi diye beş yüz sene önce yapılmış olan Çaldıran Savaşı'nda Yavuz Sultan Selim Alevileri katlettiği iddiasıyla ortalığı velveleye veren, Yavuz Sultan Selim'i yargılamaya çalışan ama yetmiş altı sene önce Dersim'de askeri uçaktan atılan bombalarla ve zehirli gazla binlerce Alevi'yi öldüren Mustafa Kemal Atatürk'ü ve İsmet İnönü'yü savunanlar, Sabiha Gökçen isminin İstanbul'daki havaalanına verilmesine itiraz etmeyen ama Yavuz Selim'e hakaret edenler. Türkiye'de ezilen kesimlerin haklarını tanımaya çalışan hükümete veryansın edip Suriye'de yüz yirmi bin vatandaşını kasten katleden, milyonlarca vatandaşının göç etmesine neden olan Beşar Esad'a destek verenler. Sözde Amerikan karşıtı görünüp Amerikan hükümeti ve Amerikan medyasıyla aynı dili konuşanlar. İnsani yardım gemisi Mavi Marmara'yı Akdeniz'de uluslararası sularda İsrail ordusu vurduğunda Tel Aviv ağzıyla konuşanlar, yine Akdeniz'de uluslararası hava sahasında savaş uçağımızı Beşar Esad'ın askerleri düşürdüğünde Esad'ın ağzıyla konuşanlar, Irak hükümetiyle Ankara'nın arası açıldığında Maliki ağzıyla siyaset yapanlar. Tarih boyunca yakıp yıkmaktan, darbe yapmaktan, kriz çıkarmaktan, kendi halkımızı birbirimize düşürmek için psikolojik harekat yapmaktan ve her şeye muhalefet etmekten başka bir özelliği olmayanlar. Hadi sen söyle denildiğinde bir proje ortaya koyamayanlar, bu ülkenin, bu halkın değerlerine saygı duymayan, batıdan gelen her şeyi önemli ve mübah sayan ama yeri geldiğinde buna da muhalefet edenler, bu derin geziden çok derin işler çıkacak çok.